İyi görevler efendim. Yarbay Erdem Kaçmaz. Aciliyeti olan bir durumu arz etmek için aramıştım. Aldığımız bilgiye göre ülkemize uzun menzilli bir füze saldırısı yapılmak üzere. Çok acil gerekli tedbirlerin alınması gerekmektedir. Öncelikle hedeflerinin Karabayır olduğundan şüpheleniyoruz. Tamam efendim. Özellikle sivil vatandaşların korunması ve bilgilendirilmesi gerekmektedir. Teşekkürler efendim. Hemen üste kırmızı alarm verin. Bütün mülki, idari ve adli makamların acil kodla uyarılmasını sağlayın.
Emredersiniz komutanım.
Karşı taarruz için ilgili komutanlıklarla acil irtibata geçin.
Emredersiniz komutanım.
Havadaki silahlı İHA'ların hedef bölgeye yönlendirilmesini sağlayın. Karşı hava harekatı için gerekli koordinasyonları sağlayın. Yakın hava taarruz unsurlarına da ihtiyacımız olacak. Taarruz Grup Komutanlığı'yla da irtibata geçin.
Emredersiniz komutanım.
Herkes görev yerlerine. Tekrar ediyorum. Herkes görev yerlerine.
Herkes görev başına!
Herkes görev yerlerine. Tekrar ediyorum. Herkes görev yerlerine.
Dikkat dikkat! Şehrimize genel bir saldırı bilgisi alınmıştır. Güvenlik kuvvetlerimiz görev başındadır. Halkımızın olası bir saldırı karşısında zarar görmemesi için evlerinden ve sığınaklardan çıkmamaları, paniğe kapılmamaları, güvenlik kuvvetlerine yardımcı olmaları önemli rica edilir. Dikkat dikkat! Şehrimize genel bir saldırı bilgisi alınmıştır.
Dinliyorum.
2, 2, 9, Z.
Evet.
9, 5, 1, X.
Evet.
Nerede kaldınız?
Geldik işte. Burada mı füzeler?
Bir tane füze rampası var. Hazırlık yapıyorlar.
Acele etmemiz lazım.
Bu adamlar bunu ateşlememeli. Kim bilir nereye vuracaklar.
Komutanım, kaç kişiler? Hepsini saydım. 30 civarı. 30 mu? İyi. Size dörder düşer, bana 10. O zaman makul.
Tamam Keşanlı, tamam. Dikkatli olun.
4, 7, 7, A.
Tamam Çolak. Füzeler ateşlemeye hazır.
Koş, koş, koş!
Geri çekilmek yok. Vazgeçmek yok. Pes etmek yok.
Ne oluyor orada?
Baskın yedik Çolak, baskın yedik. Yaklaştırmayın şunları, yaklaştırmayın. Git ileri git. Yaklaştırma.
Ateşle şunu. Ateşle!
Ne oluyor ya? Bir şeyler olacak diyorlar, saldırı olacakmış.
Durun. Öncelikle biz sakin olmalıyız. İlgilenmemiz gereken bir sürü yaşlı ve çocuk var. Onları güvenli bir yerlere almalıyız.
Doğru söylüyorsun. Hadi çıkalım.
Tamam.
Ne 5 dakikaymış lan. Allah belanızı versin. Fırlatın lan şunu, fırlatın.
Ne durumdasın?
Bizim salaklar şimdiden kaçmaya başladı.
Füzeler ne durumda?
Birkaç dakikası kaldı. Halledeceğiz.
Sakın mani olmalarına izin verme. Duydun mu beni? Sakın!
Tamam.
Bu ne lan?
Füzelerin ateşleme sistemi. Çok az kalmış komutanım.
Durdurabilir misin?
Kitlemişler.
Ne oldu? Çaylak ne oldu?
Fırlatılmak üzere komutanım. Sistemi kilitlemişler. Bir şey yapılmaz buna.
Durdurmak için ne yapacağız?
Kodlar lazım.
Çaylak çöz şunu, çöz.
Komutanım kodlar lazım.
Patlayıcımız yok mu?
Var.
Tamam, patlatalım hepsini.
Çok az süremiz kaldı komutanım.
Acele et o zaman.
Tamam.
En azından bunu deneyelim. Hadi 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 hadi.
Tamam komutanım.
Koşun hadi hadi.
Bir tane daha füze rampası varmış.
Karabatak neredesiniz?
Komutanım, Çolak'ın füzelerini bulduk.
İmha ettiniz değil mi?
Hayır komutanım. Füzelerin biri havada Karabayır'a doğru geliyor.
Nasıl durduracağız?
Kodlar komutanım. Kodlara ihtiyacımız var. Ama kodları bilmiyoruz. 1-2 dakikamız falan var.
Kodlar bende.
Söyle.
Komutanım, kodlar lazım. Çok acil komutanım. Komutanım. Komutanım orada mısınız?
Tabii ki söylerim. Beni bırakırsan.
Komutanım. Komutanım orada mısınız? Komutanım.
Bir dahakine mermiyi kafana yersin.